Herkese merhaba arkadaşlar. Ben uzman diyetisyen Şeyma Saray. Arkadaşlar, daha önce pişirme kağıtları ile ilgili bir video paylaşmıştım. Özellikle YouTube kanalımdan geri dönüşler çok fazla oldu bu anlamda. Çok fazla yorum aldım. Merak edilen konu şuydu. Pişirme kağıdının o yağlı hissi neden kaynaklanıyor? Bitkisel yağlardan mı kaynaklanıyor? Hayvansal yağlardan mı kaynaklanıyor? Bu bizim için faydalı mı? Bu konuyu biraz değerlendirelim isterseniz. Bu yağlı his arkadaşlar mum, wax, reçine gibi, diamant gibi endüstriyel malzemeler içeren silikonize yapılardan kaynaklanıyor. Burada dikkat edilmesi gereken konu şu. Yağlı kağıtta diamant kullanılması. Diamantin şu ana kadar yapılan çalışmalarda bize gelen bilgilerde, en azından karşımıza çıkan bilgilerde gıdayla temasında herhangi bir problem olmadığına dair veriler var. Ancak diamantin petrol kökenli bir madde olduğu göz önünde bulundurulduğunda sağlık açısından risk taşıyabileceği düşünülüyor haklı olarak. Dolayısıyla pişirme kağıtlarını ben saman rengi olanını seçmenizi önermiştim size. Ancak burada da dikkat edilmesi gereken dediğim gibi konu diamant içermeyen pişirme kağıtlarını da tercih ederseniz riski iyice minimize etmiş olacaksınız. Aklınızda olsun bu bilgi. Lütfen YouTube, TikTok ve Instagram sayfalarımdan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.